Gönül Hanım, hayırlı yayınlar. Hocam dün almış olduğumuz sizden altın, gümüş, koloidal hakkında bilgi verirseniz. Biraz yani yanlış bilgi. Yanlış bilgi var. Sizden almış olduğumuz altın, gümüş. Size bakın on milyon defa anlatacağım. <laughs> on milyon defa. Ormus gümüş, Ormus gold. Ormus gümüş, Ormus gold. Monoatomik element. Üst kısımda gördüğünüz şu beyaz kısım alkali. Su. Alkali. on milyon yıl beklese bozulmaz. <laughs> on milyon yıl yaşayacağımızı bilmiyoruz. Allah bilir. Yani on yıl en azından bozulmaz. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammed. İlle ki anlatmam gerekiyor. Her seferinde anlatıyorum. Tekrar tekrar anlatmam gerekiyor. Bu altın suyu rafta fazla durursa bozulur. Bu da bozuldu. Altın suyu bozulur. beş ila elli nanometre boyutta. Hücre içerisine giremez. Oysa koronavirüsü, SARS virüsü, MARS virüsü vesaire ne yapıyor? Hücrenin içerisine giriyor. R N A'sını, D N A'sını hortum kısmından, taç kısmından fil gibi fırlatıyor. Virüsün R N A'sı korona R N A virüsü. Hücrenin içerisine, hücrenin çekirdeğine, çekirdeğin içerisinde kromozom, kromozom, D N A, D N A içinde gen. Ne yapıyor burada? İki tane insan kromozomun içerisindeki iki D N A'yı kesiyor, kendi D N A'sını ekliyor. Böylece insan hücresi virüs üreten merkez, fabrika haline geliyor. Bunu ne altın suyuyla önleyebilirsiniz çünkü kromozoma ulaşmaz. Ne de gümüş suyuyla. Bu da gümüş suyu bozuldu, bu da bozuldu. Bunları rafta durdu mu ormus şey koloidal gümüşle koloidal altın bozulur. Hemen kullanırsa olur. Kullansa da mikrobu bakteri öldürür. Virüse karşı etkili değil. Çünkü hücrenin içerisinde nüfus etmez. Gümüş suyu, altın suyu ormus gibi değil. Ormusla koloidale on milyon defa büyütsek gümüş suyu ve altın suyu futbol topu kadar. Ormus top linenin ucu kadar bile değil. on milyon defa bir. Niçin? Çünkü ormus atomik boyutta, pikometre. Gümüş suyu, altın suyu nanometre. Nanometre, pikometre.
Ya bunu on milyon defa anlatmaya gerek yok. Her zaman söylüyorum. Gümüş suyu, ormus gümüş, ormus demir, ormus iyot ve ormus selen. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bunların hepsi ormus olduğu için daha da var yani, hücre çekirdeğinden, hücrenin zarından içeri girer, hücre çekirdeğine girer, çekirdeğin çekirdeğinde kromozom, kromozomda D N A, D N A içinde gen, gen içinde amino asit ulaşır. Elemente kadar ulaşır. İnsan vücudunda ulaşamayacağı nokta yok. Ama gümüş suyuyla altın suyu hala metalik. Metalik. Atomik değil, metalik. Hücrenin zarından içeri giremez. Girse bile bir şey yapamaz. O nedenle gümüş suyu, altın suyu sormayın bana. Gümüş suyunu, altın suyunu ebem de üretir. Ebem, ebem Allah rahmet etsin. Ebem gerçi vefat etti. Ebem üretemez ama Mehmet Ağa da üretebilir. Sarı çizmeli Mehmet Ağa var ya. Sarı çizmeli Mehmet Ağa da üretir. Sarı çizmeli Ahmet Ağa da üretir. Gümüş suyunu, altın suyunu Ahmet Ağa da Mehmet Ağa da üretir. Ormus gümüş, ormus gold, ormus iyot, ormus demir, ormus selen, ormus safran, ormus yaban, bunları ben hariç kimse üretemez. Dünyada. Üretemez. Yok. Bakın internete. Ormus demir nerede var? Ormus iron. Ormus iyot nerede var? Kimse üretemez. Bunun teknolojisi farklı. Ormus gümüşü kimse üretemez. Bunun teknolojisi farklı. Bu zaten sadece gümüş içermiyor. Bor, beyindeki ağır metalleri, kimyasalları kireci çözer, temizler. Çinko üç yüz çeşit enzimin oluşmasında rol oynar. Magnezyum dört yüz çeşit enzimin oluşmasında rol oynar. E, koloidal altın suyuyla gümüş suyu ne işe yarar? Hiç. Hücre içerisine bile giremiyor. Bunlarda da zaten bor yok, çinko yok. Bunlarda altın suyla gümüş suyunda bor yok, çinko yok, mangan yok, demir yok, bakır yok, hiçbir şey yok. Ve, ve bozulur. Raf ömrü uzun değil bunların. Bozulur ve hücre içerisindeki virüse karşı asla etkili değildir. Çünkü nanometre hala metalik. on defa sorsanız aynı şeyi söyleyeceğim yani, karıştırmayalım.